Merhaba YouTube, nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Minecraft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve eğer ki video hoşunuza giderse aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim dostlarım. Tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle şöyle bir kahvemi yudumlayayım. Oyuna da girelim. Şunu çok yaklaştırmışım. Baba biz neredeyiz? Ha, evimiz burası. Yani bence böyle hızlı hızlı bassak ne oluyor? Sen var ya benim çiftliğime çok yakışırsın. Bu kısmı al. Lan yatak mı attım ben ona? Yok, şununla bağlıyordum. Hii, pardon. Valla yanlış, gel. Çekmeye razıyım kaprislerini. Dur şimdi bunun şeyi var. Ben sonra ayıracağım onları. Bakın bunlar benim yavrularım. Gel kanka. Buradan gel oğlum, sığarsın. Gel. Ne haber? Sen bir bana küsmüşsün gibi. Vay anan kurban olsun. Aynı bana benziyor. Neyse dur seni tamam kankanın yanına şöyle bağladım. Haydi iyi geceler. Ben bir yatayım. Sığamıyorum ya. Tamam. Yemin ederim sürekli şöyle kaydırık kaydırık yapıyorum. Dur. Bir gideyim yatayım. Bunlar mesela Allah Allah. Resmen yakaladım lan. Resmen ahtapotum var artık. Kanka öldü bu. Hiç düşündüğüm gibi olmadı ya. Ben şuradan bağlarım. Neyse onu Keşke şuraya atsaydım. Yüzer de hayvan. Neyse canımız sağ olsun. Ben ona bir tane... Aa, ben bir tane akvaryum yapayım. Akvaryum havuz. Bunlar da orada yüzsün işte.
Yemin ederim bir anda lamba açılmış gibi oldu. Vay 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 vay. Günaydın Türkiye'm. Bugün sizlerle beraber ne yapsak ya? Havuz yapıyoruz. İçine de hayvan dolduruyoruz. Balıklar da bir deneyeceğim. Şöyle durun. Halledeceğim ya ben, sakin olun. Çok gerekli aletlerimizi şuraya şöyle bırakalım. Bu ne? Yumurta. Şunu da, bu buna çok benziyor. Bu kalsın. Hayvan bağlıyorum ben. Yani iplik bir durum yok. Şimdi bize bir kova lazım, tamam mı? Su dolduracağım ben ona. Basamak diyor. Mesela Vice, elmas bloğu. Aziz Allah. Yeter ya. Şundan koysak. Düz kuvars diyor. Yamuk kuvars mı? Şurada kuvars sütun. Hiçbir şey anlamıyorum şu an. Bir böyle olsa. Şimdi size çok şekilli bir havuz yapacağım. Size daire yapayım. Neyse kova bulalım. Yok ya. Dur şöyle bir iki cam alalım. Lan. Ha, aldım geri bırakıyormuşum böyle. Bundan iki tane alsak. Bu ne? İnce cam. Neyse aldık artık, çok geç. Ondan sonracıma kova lazım bize. Her seferinde aynı şey diyorum. Kova yok mu? Vardır. Buradadır herhalde. Burada da yok. Talihsiz bir olay. Geçen gün de böyle gözümün önünden kayıp gitmişti. Bu da huniyle doldursam. Alttan vagonla alırım. Oğlum kova yok. Resmen kova yok. Bir başım ağrıyor, anlatamam size. Bu ne? Bunun zaten ne olduğunu anlamadım. Abi kova yok. Vardır, nasıl olmaz? Kesin biz görmedik. Yani ben görmedim. Siz belki görmüşsünüzdür. Oğlum. Ya. Taş yontma makinesi bile var. Bunlardan bile var. Ya kesin bir yere yazıp böyle aratma falan vardı diye hatırlıyorum, biliyorsunuz mu bir de?
Ay böyle demir bir kovaydı işte. Redstone bloklar diyor. Bunu gerek yok ki buraya zaten. Kazanla su alamam mı? Kazanla belki alırım. Bir deneyeyim. Deneyeyim bir. Neyi bıraksak ki? Ay bu da önemli bir şeye benziyor. Neyse şimdi hayvan bağlamayacağız zaten. Bir deneyeyim. Deneyeyim bir. Oğlum akşam oldu ya. Yok. Hiç düşündüğüm gibi olmadı. Kovamız yok. Kova yoksa havuz da yok. Suyu düşünce gücüyle getiremeyeceğime göre. Şimdi yemin ederim şeyin içine yapacağım. Nasıl yok ya? Denizin içine yapacağım şimdi. Doğal bloklar. Burada olacağını hiç sanmıyorum. Doğal, işlevsel bak, işlev. Burada olması gerekiyor. Ama yok. Bileme taşı bile var. Ama kova yok. Neden? Bu ne? Saksın ben yani normal hayatta doldurursun. İlla kova lazım. İsmi kova mıydı ki? Bak tadım kaçtı. Ya kova vardı öteki oyunda. Bin kere baktığım yerden çıkarsa ağlarım ya. Bu neymiş? Neyse dert değil tabii. Bulduk sonuçta. Gülmeyin. Bana gülmeyin şu an. Bak buraya da akvaryum yap. Dur ya oraya ben bağ bahçe ekerim. Şunların yanına. Bunlar birbirlerine musallat olabilirler. Öyle bir sıkıntı var. Nereye yapsak? Hih, düştüm. Nereye yapsam ki? Yo tarlayı <clears throat> şöyle şu tarafa yaparım. Ne olacak ki ne? Dur bir şimdi. At kanka atla. Niye düşmedin içine? Hah aferin. Tamam şimdi kaça kaç yapıyorum acaba?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, dur. Düştüm. Kesin benim şeyim ya. Kesin benim işim burası var ya. Her şey çok korkunç. Şu an her şey çok korkunç gidiyor. Yani denizin üstüne de havuz yapmayan kendine adam demesin. Ya bazı görsel açıdan sıkıntılar var tabii. Onları ben halledeceğim. Dur ya, aklımda mimari planım var benim. Bak şimdi. Kanka şu. Bak kıskanıyorsunuz biliyorum. Yapmayın. Çok güzel yaptığım için böyleli bir şey deneyeceğim şu an. Şimdi buraları böyle mavi yapacağım, tamam mı? Oralara geliriz. Çok güzel. Neyse. Biraz derin mi yapsaydık ya? Ya ama gerçi buraya biz hayvanları koyacağız. Acaba fok balığı, ay fok balığı beni andı. Acaba ahtapot buradan böyle fışk yap kaçabilir mi? Tabii o önemli bir detay. Önemli.
O adettendir. Şimdi havuzun içine beyaz şey koymazsan olmaz. Ay beyaz diyorum, mavi. Ya vallahi bir yapıyorum iki kırıyorum ya. Bir yerde hata yaptım ben. Ama neyse ki bu ilk değildi. Hayır ya. Bacım sen ne yaptın böyle? İşler acısı gerçekten. Bir bakayım. Çok güzel. 2. İşte tam olarak bu noktada kahroldum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'ye 7 yapmışım. 8'e 8 yapacaktım. Hata yapmışım. Böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 olsa. Yani hiçbir anlamı kalmaz. 3 sıra şey yapabiliriz. <clears throat> Böyle bir deneyeyim. Şimdi cam koyacağım için yerler toprak gözükmesin. Tamam hadi ben yatıyorum. Bye bye. <clears throat> Sesime bak ya, yine şey oldu. Mahmut abi gibi oldu. Yatıyorum ben. Hop. Vay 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 vay. Günaydın Türkiye. Çok güzel bir sabah. Şimdi bak efsane yapmışım. Acaba mısı? Dur ya bir deneyeyim. Niye dökemiyorum? Dolu değil mi? Dökülmüyor. Dökülmüyor. Oğlum doldursana. Dolu değil gibi duruyor.
Kanki şuraya dök. Dolu değil bu. Ne demek dolu değil ya? Allah'ım. Affedersiniz, bok gibi doldurdum şu an. Aa! Suyumu geri istiyorum. Suyumu geri istiyorum. Bunları geri alabiliriz. Hangisi işimiz yok, git. Dökülmüyor. Ya içine düşmenin zaman değil. Su al. Dolu olduğun için mi almıyorsun? Full doldursak. Bak biraz mesela şuradan doldur. Biraz mesela şuradan dolduruyorum. Biraz şuradan dolduruyorum. Biraz şuradan dolduruyorum. Biraz şuradan dolduruyorum. Biraz buradan dolduruyorum. İşte bu. Lanet olası pislikler sizi. İşte budur. Ah, işte sakinlik gibi. Şimdi acaba. Ama bakayım bir yüzülüyor mu? Aynen kanka, tam boyuna göre 30 santim yapmışsın. Yeminim olsun. Şunu da ayarlayamıyorum hiçbir zaman. Baksanıza. Yani tabii daha uzun olabilirdi. Neredeyim lan ben? Ha. Yoktur şimdi. İpim yok. Ay kayışım yok. Kayış nerede? Şimdi şu gitsin.
Ama ben bunu bağlayamam ki şu an. Nereye bağlayacağım? Hiç söylemiyorsunuz da. İçine atamam mı? Şey, adı neydi bunun? Uzun kollu. Neydi lan? Ahtapot. Ahtapot abi burada mısın acaba? Bir şey deneyeceğim. Şunu tutsam. Ne olur gel. Az önce onu tutmuştum. Aha. İşte orada. Pek tatlı duruyor şurada. Ay. Kız. Güzellik gel bir. Hadi gidiyoruz. Yapının ağzına sıçmışım. Ben şimdi. Sen yüz. Dert etme. Şimdi onu neye bağlayabiliriz? Ama yüzsün. Sonra gitsin yani. Yüzebilsin şurada. Hiç de bilmiyorum yani neye bağlayabiliriz. Bu ne? Paratoner diyor. Onluk bir işimiz yok. Aa, pembe sandal. Vay, oy, buradaymış demek ki. Bu ne? Tamam hatırladım şimdi. Neyse, bir sürü kitap falan. Bir sürü ampul. Şimdi şuradan çubuğu nasıl dikeceğim ki ama dikemeyebilirim. Mesela bir tane aldık velev ki. Bak dikilmiyor. Gördünüz. Çit dikeyim. Yani bir tane çit görmek istiyorum. Yani çit görmek istiyorum dediğim. Yani bir tane şuraya girdiğini görmek istiyorum sadece. Kanka, kanka. Buraya gel.
Beni dövme bir dur. Ay yok ondan. Beni dövüyor bu. Hangisiydi? Şuradan mı almıştım? Bu muydu? Deneyeceğim. Ya kanka mal mısın? Buraya gel. Kanka gel şuradan. Ağzına sıçtın. Ya bana gel. Neredesin? Kanki. Ya bir gelsin şurada, güzellikle halletmeye çalışıyoruz. Bir şey deniyorum burada. Gel. Gel. Abicim. Hah. Gel. O. Hop. <laughs> Oğlum güzel herhalde, ne bileyim. Çok güzel. Tamam. Evet YouTube. Bu buradan kaçıp gitmezse eğer akvaryumumsu bir şey yaptık. Evet, bu video bu kadarlık olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bakın çok güzeller yavrularım. Bay bay.